5 aşamadan bahsedilebilir. İnsanın herhangi bir kayba verdiği psikolojik reaksiyonlar kanser tanısıyla da görülür. İlk tanıyı öğrenme anındaki şok ve bir yanlışlık olmalı düşünceleriyle inkar. Bunun sonucunda 2 hafta kadar sürebilecek en ufak uyarıcıyla bile ağlama hali, duygusal boşalma. Biri telefonda nasılsın diye sorduğunda, torununu gördüğünde duygulanma gibi. Ardından öfke süreci. Kişi hastalığı, nasıl, neden ona geldiğini sorgulamaya başlar. Pek çok cevapsız soruyla öfkelenmeye başlar. Hayatına birden hastalığın girmesiyle sık hastane ziyaretleri, ilaç almak zorunda olmak, yan etkilerle yaşamaya başlamak ve hayatındaki bu ani değişimle öfke duygusu hissedebilir. Neden ben diye sorabilir. Evde bu bardağı neden buraya koydun gibi ufak şeylerde bile eskiye göre daha öfkeli tepkiler ve tahammülsüzlük gösterebilir. Ardından pazarlık aşaması. Kişinin hastalık ve tedavi gerçeğini nispeten daha kabul ettiği, tamam böyle bir hastalığım var ama torunlarıma bakabileyim, en azından şu işlerimi de halledeyim gibi kendi içinde bir takım pazarlıklar yaptığı, tedavi şu tarihte bitecek demiştiniz diyerek doktorla tedavinin uzama ihtimaliyle ilgili pazarlıklar yaptığı bir süreç diyebiliriz. Depresyon, içe kapanma süreci. Bu süreçte kişi daha sessizleşir, daha çok yalnız kalmak ister. Gürültüye, ışığa karşı daha hassastır. Aslında aniden yaşamaya başladığı bu deneyimi kendi içinde değerlendirir, muhakeme eder, bir anlam vermeye çalışır, bazen tüm yaşamını gözden geçirir. Nerelerde, kimlerle iyi ya da kötü deneyimleri oldu, hataları, başarıları. Bu süreç bazen depresyonla karıştırılabiliyor ve hasta yakınları hastanın içe kapanmasından çok endişelenebiliyor. Ama kabullenmeye gitmeyi sağlayan önemli bir aşamadır. Son olarak kabullenme aşaması. Kişinin kendi içine dönüp durumu değerlendirdiği içe kapanma sürecinin ardından bir sonuçla çıktığı durum. Yaşamla ilgili yeni bir bakış açısı geliştirdiği, dıştaki gerçeklikle içinde bir uyumu yakaladığı, adapte olduğu hal. Bu süreçler her zaman her kişide aynı şekilde, aynı sırayla ve aynı sonuçla devam etmez. Kişinin aradaki süreçleri yaşamadan birden kabullenme aşamasına geçmesini beklememek gerekir. Bazı kişiler inkar ya da depresyon aşamasında daha uzun süre takılıp kalabilir. Psikolojik reaksiyonları da kişiye özel değerlendirmek daha uygundur.
Kanseri bilen anlar. Kansere karşı mücadele psikolojik destekle başlar. Doktorunuzun yönetimindeki kanser tedavisinde doğru psikolojik desteğin önemini görmezden gelmeyin. Çünkü siz, sevdikleriniz, hekimlerimiz ve biz, yani hepimiz kansere karşı biriz.